Şimdi bir gazetelere bakalım artık daha ayrıntılı bir şekilde. sekiz yıl sonra sıcak görüşme. Erdoğan özel görüşmesinin ana gündem maddesi yeni sivil anayasa oldu. Erdoğan'ın özel ziyaretinden memnuniyet duyduğunu ve görüşmenin olumlu bir havada geçtiğini belirten AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, Sayın Cumhurbaşkanımız diyaloğun devam etmesi gerektiğini belirtmişlerdir. Kendi takvimlerine uygun bir zamanda iadeyi ziyaret gerçekleştirilecektir deniliyor. Bu iadeyi ziyaret meselesi önemli. Çünkü Cumhurbaşkanı ilk iktidara, daha Başbakanlığı döneminde AK Parti'nin ilk iktidara geldiği dönem haricinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir ziyaret yapmamıştı. Sonra zaten siyasetin dili biraz daha gergin bir hal almaya başladı. Dolayısıyla e, yıllar sonra yapılacak bir ziyaret ki zaten bu da AK Parti Genel Merkezi'nde dün yapılan ziyarette sekiz yıl sonra C H P Genel Başkanı'yla ilk teması Cumhurbaşkanı'nın. Özel görüşme olumlu bir atmosferde gerçekleşti. Olumlu sonuçlar doğuracağına dair iyimserim diyor. Diğer gazetelerden de bakalım çünkü sadece başlık anayasa değil. E, anayasayla ilgili e, bir gün önce yani bir Mayıs'ta e, sürekli Taksim'e çıkılmamasıyla ilgili bu anayasa ihlalidir denilmesinin de şu şekilde yorumlandığını biliyoruz. Erdoğan e, görüşmesine gitmeden önce aslında C H P lideri Özel bir mesaj veriyor. Anayasa uygulanmıyor, değiştiremeyiz şeklindeki bir ifadeyle bir mesaj veriyor diye konuşuluyordu. Bakalım diğer gazeteler bu konuyu nasıl konuşuldu, neler konuşuldu, nasıl gördü bakalım. Yerel seçim sonrası siyaseti normalleştirme mesajlarının oluşturduğu ılıman iklim dün AK Parti Genel Merkezi'ndeki tarihi buluşmayla taçlandı. Özel Cumhurbaşkanı e, Özel'i Cumhurbaşkanı asansörün önünde karşıladı. İki lider el sıkıştıktan sonra ayaküstü selamlaştı. Yine iki liderin de görüşmeye gelirken lacivert takım elbiseyle mavi gömlek ve lacivert kravat takmayı tercih etmesi dikkat çekiyor açıklaması yapıldı. Boş koltuk normal düzen alt başlığı var. Az önce biz de haberi aktarırken ifade etmiştik. Özel Erdoğan'ın sağ tarafındaki koltuğa otururken Erdoğan'ın solundaki koltuksa boş kaldı. Kaynaklar salonun normal düzeninin bu şekilde olduğunu ifade ettiler. Görüşmede kuru pasta ve kuru yemiş ikram edildi. Yüzler gülüyordu. C H P lideriyle sekiz yıl sonra ilk kez bir araya geldi Erdoğan. bir saat otuz beş dakika önemli bir süre. Erdoğan Özel'in yüzlerinin gülmesi, iktidarla ana muhalefetin diyalog ve müzakere kanallarının açık tutulması açısından bundan sonra umut verici bulundu. Şimdi biz de diyoruz zaman zaman ana muhalefet partisi diye. E, gazetelerde bu şekilde yazıyor. Aslında şu anda yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtikten sonra ana muhalefet partisi diye bir kavram yok. Birinci muhalefet partisi deniliyor ama e, işte gelen alışkanlık sebebiyle anlaşılması için bu ifadeyi kullanıyoruz. Buradaki e, ifadeyi de bir kez daha hatırlatmış olalım. E, Görüşmede Erdoğan'ın Genel Başkan Vekili Elitaş, Özel'e ise eski Büyükelçi İstanbul Milletvekili Namık Tan eşlik etti. Özel'in görüşme sonrası kurmaylarına çok verimli geçti. Bütün konuları detaylı ele aldık. Bundan sonrakisi için de iyimserim dediği öğrenildi. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de Cumhurbaşkanımıza ziyaretten memnuniyet duydu. Olumlu havada geçti açıklaması yapılıyor.
Özel'e Milli Saraylardan bir fincan takımı hediye etti Erdoğan. Memleketi Rize'den de çay ve bal hediye ediyor. Özelse Erdoğan'a Paşabahçe'nin Gururla serisinden Cumhuriyet isimli, Cumhuriyet Ateşi isimli objeyi hediye etmesine bu jeste karşılık verildi deniyor. Yine Manisa'dan da mesir macunu getirdiği, Erdoğan'a takdim ettiği, hediye ettiği Özgür Özel'in ifade ediliyor. Geçtiğimiz günlerde de mesir macunu şenlikleri yapılmıştı. Orada Özgür Özel de bulunuyordu bildiğiniz gibi. Önemli başlıklardan birisi e, tabii ki yanındaki isimler. Mustafa Elitaş'ın orada olması önemli. Genel Başkan Vekili olarak. Namık Tan'ın orada olması önemli. Çünkü sadece iç siyaseti değil dış politikayı da konuşacağı ifade ediliyordu. Son derece önemli e, dış politika isimlerinden birisi. E, eski büyükelçi bildiğiniz gibi Namık Tan. Şimdi İstanbul Milletvekili kendisi. Dolayısıyla onun orada bulunması önemli. Çünkü kulislerde konuşulan o ki Özgür Özel'in Erdoğan'a dış politikayla ilgili bizi de bilgilendirin ki dışarıya ziyarete gittiğimizde aynı ifadeleri kullanalım. Biz dışarıda, burada bir muhalefet partisi olabiliriz içeride ama dışarıda Türkiye'nin partisiyiz dediği ifade ediliyor. Dolayısıyla bu konuda son derece önemli. Yasağa rağmen zehir satışta başlığı var. Tarım Bakanlığı'nın kanser, endokrin bozulması, nörogelişimsel sorunlara yol açabileceği endişesiyle yasakladığı Dimethot etken maddeli bir tarım ilacı internet üzerinden hala satılıyor. Litresi bin iki bin beş yüz liradan satılan zehir bir tıkla adrese kadar gönderiliyor başlığı var. Önemli ifadelerden, başlıklardan birisi olduğunu da söyleyelim, dikkat edilmesi gerekiyor. Astronomik seviyelere çıkan kadın kuaför ücretleri nedeniyle meslek liselerinin içindeki okul kuaförlerine ilgi arttı. İstanbul'un en lüks kuaförlerinin bulunduğu Nişantaşı'ndaki Rüştü Özel Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde piyasada dört bin liraya kadar çıkan saç kesimi, saç kesimi iki yüz elli liraya, fön yüz elli liraya yapılıyor. Önemli bir haber, okullardaki e, tablo artık işte ekonomi okulları da bu şekilde tırnak içinde canlandırır hale gelmiş. Çünkü dört bin liraya yapılacak bir saç kesimi iki yüz elli liraya okullarda yapılıyor. Onların da tabii ki antrenman yapmasına, kendilerini geliştirmesine sebep oluyor öğrencilerin bu şekilde. İkinci el konutta köpük sönüyor başlığı var. Yeni inşaat maliyetleriyle yapılmadığı halde birinci el konutlar kadar artış görülen ikinci el piyasasında fiyat köpüğü sönüyor. İhtiyaçtan satılık pazarlığıyla yılın ilk üç ayında yüzde on beş düşen fiyatlar Nisan itibariyle yüzde otuz seviyesinde gevşedi. Bu düşüş alım isteğini arttırıyor ancak konut kredi faizleri frene basıyor başlığı var. Alabilen cebindeki parayı konuta veriyor mu bir soru işareti. Çünkü bu faizlerle eğer ihtiyacınız yoksa ev almak ne kadar mantıklı sorusu da soruluyor. İşte köpük sönüyor denilen şey de tam olarak bundan. Fiyatlar düşüyor ama bir yandan da alıcı yok. Buna da bakmak lazım. Ee, Diğer gazeteye hemen geçelim. Milliyet'ten sonra Hürriyet gazetesine bakacağız. İlk temasta sıcak anlar. Hürriyet nasıl görmüş görüşmeyi? Bakalım hemen. İki lider otururken Özel Erdoğan'ın solundaki boş koltuğa dikkati çekti. Koltuk düzeninden rahatsız olan Özel, bu doğru olmadı, telafisi gerekir dedi. Erdoğan, Özel Kalem Müdürü Hasan Doğan'a telafi etmek için C H P Genel Merkezi'ne gidelim diye bir ifade kullandı. Özel, Erdoğan'ın bu sözlerine memnun olurum yanıtını verdi. doksan beş dakika süren görüşmede e, çıkan liderlerden bir açıklama yapılmadı. Bu da anlaşılmışa benziyor açıklama yapılmaması konusunda. Önemli ve olumlu bir gelişme olarak addedebiliriz bunu da. Özel, emekli maaşları, mülakat, belediye borçları, Gezi ve yirmi sekiz Şubat tutuklularını dile getiriyor Cumhurbaşkanı'na. E, yirmi sekiz Şubat'tan tutuklu yaşlı e, eski generallerin durumları, sağlık durumlarının ciddi bir şekilde olduğunu biliyoruz. Bunlarla ilgili Cumhurbaşkanı'nın af yetkisi var bildiğiniz gibi. Bunu dile getirdiği söyleniyor. İki tarafında memnun ayrıldığı görüşmede Erdoğan'ın seçim zaferine ilişkinde Özel'i tebrik ettiği, sizin başkanlığınızdan ötürü ivmelenen bir süreç var dediği ifade ediliyor bu görüşmede. Erdoğan asansörün kapısında karşıladığı başlığı da önemli. Çünkü artık oturulan koltuktan yanındaki koltuğa nerede karşıladığa kadar önemli. Şimdi en nihayetinde iki genel başkan ama diğer taraftan Cumhurbaşkanı'nın da bir Cumhurbaşkanı sıfatı var. Dolayısıyla e, normalde mesela C H P kaynaklarından ya da C H P'lilerden yapılan bazı eleştiriler vardı bununla ilgili. Niçin kapıda karşılamadı, kapıda karşılaması gerekiyor diye. E, asansörde karşılaması Cumhurbaşkanı sıfatıyla olduğu için bu şekilde ifade ediliyor. İşin protokol tarafları da var. Bunu da bir kez daha hatırlatalım. E, Erdoğan Özel'i asansörün karşısında karşıladı. Özel'e kuru pasta ve kuru yemiş ikram edildi. Erdoğan Özel'e Paşabahçe'nin, Özel de Erdoğan'a Paşabahçe'nin Gururla serisinden Cumhuriyet Ateşi objesini verdi. Memleketi Manisa'dan da mesir macunu getirdiği söyleniyor. Tıpkı Erdoğan'ın ona bal ve çay hediye etmesi gibi ikisi de memleketinin e, önemli unsurlarını e, birbirlerine hediye ediyorlar. Bakalım bundan sonra e, C H P'deki görüşme nasıl ve nasıl bir fotoğrafla ortaya çıkacak, buna da bakacağız. Erken kongrede imza tartışması var. Az önce bir izleyicimiz niçin futbolcularımız, başarılı futbolcularımız Avrupa'ya gidiyor, gitmesinler diye bir temennide bulunmuştu. Evet ama şimdi bakalım bu futbol, tırnak içinde futbol ortamında, spor ortamında niçin dursunlar sorusu da var tabii ki. Türkiye Futbol Federasyonu Genel Kurulu'nun on sekiz Temmuz'dan erkene alınması için kulüplerin topladığı imza sayısıyla ilgili çelişkili açıklamalar yapıyor. İstanbul Spor Başkan Yardımcısı Bayram Saral, Genel Kurul için yüz otuz altı delegeden imza topladıklarını açıkladı. Bunun üzerine federasyondan bir açıklama yapıldı ve kendilerine yüz dokuz imza ulaştığını, bunlardan on üç delegenin imzasını geri çektiğini belirtti. Federasyon geçerli imza sayısının doksan dört olduğunu öne sürüyor. Kulüplerin seçimli genel kurulun federasyon için açıkladığı on sekiz Temmuz tarihinde öne alınmasını istiyor. Yani e, Süper Kupa oynanamadı, Pek çok tartışma yaşandı, hakem yumruklandı başkan tarafından. Bir işte İstanbulspor Başkanı'ndan bahsediyor mesela. Sahadaki adaletsizlikler sebebiyle takımını çekti. E, Trabzon'da yaşananları biliyoruz. Fenerbahçe'ye bir saldırı oldu. Bütün bu olanlardan sonra bir sorumluluk, bir istifa, bir e, yerine getirilen bir durum var mı? Hayır, yok. Şimdi kulüpler de diyorlar ki biz bu seçimi erkene alalım. Hiç olmazsa önümüzdeki sezonu kurtaralım. Ama federasyon da diyor ki hayır, on sekiz Temmuz'da yapılacak. Büyük bir tartışma devam ediyor. Bakalım işin sonu nereye varacak? Olay yeri cinayet diyor. Haziran'dan beri, geçtiğimiz Haziran'dan beri konuştuğumuz bir konu bu. Ee, özellikle Korhan Berzek ne oldu sorusuna ilişkin bir yanıt aranıyor Haziran'dan beri. Cinayet Büro'dan emekli polis ve özel dedektif Savaş Kurtbaba, Profesör Doktor Korhan Berzek'e ait o kemik parçalarının bulunduğu bölgeyi inceledi ve kanaatini Hürriyet'e paylaştı. Olay yerine yarım saatlik yol, zorlu bir yolculuk sonunda ulaştım. O yaşta birinin buraya gelmesi imkansız. Olay yerini gördükten sonra bu olayın cinayet olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Öldürüp buraya attılar diye düşünüyorum başlığını atıyor. Bakalım nasıl bir tablo ortaya çıkacak. Çünkü e, acaba oradaki vahşi hayvanlar, köpekler, çünkü sırtlanların bir e, doğum yeri olduğu, doğum alanı olduğu, üreme alanı olduğu söyleniyordu geçtiğimiz günlerde bu e, alan için. Acaba sırtlanların saldırısına mı uğradı gibi bir taraf var. Diğer taraftan da işte e, Savaş Kurtbaba'nın söylediği gibi cinayet mi acaba sorusu var. İncelemeler bu konuda yapılıyor. Bakalım nasıl bir tablo ortaya çıkacak. Hürriyet'ten geçtik Yeni Şafak gazetesine. on beş Temmuz teşekkürü başlığıyla görülmüş Erdoğan özel görüşmesi. Hemen bakalım, sekiz yıl sonra ilk görüşmede on beş Temmuz teşekkürü. Haftalardır konuşulan Erdoğan özel görüşmesi AK Parti Genel Merkezi'nde yapıldı. Erdoğan bir saat otuz beş dakika süren görüşmede on beş Temmuz gecesi gösterdiği duruş için Özel'e teşekkür etti. Özelse on beş Temmuz'un tiyatro olduğunu hiç düşünmedim karşılığını verdi. Yeni anayasa ve terörle mücadele gibi konularda ele alındı görüşmede. yirmi sekiz Şubat davasından hüküm giyen Çetin Doğan'a af istedi Özel. Görüşmede Erdoğan'ın da Özel'e iade-i ziyaret sözü verdiğini ifade ediyor. E, nedir on beş Temmuz günü olanlar? on beş Temmuz günü Grup Başkan Vekiliydi. on beş Temmuz iki bin on altı yılında bu darbe girişimi yapılırken Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Vekiliydi. O dönem bütün siyasi parti liderlerine telefon ederek e, bu direnişin mecliste ve meclis çatısı altında yapılması gerektiğini söylüyor Özgür Özel ve diğer siyasi parti liderleriyle, grup başkan vekilleriyle birlikte Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, e, işte o dönem H D P'nin, diğer partilerin tamamı hepsi oraya gitmişlerdi. Meclis Başkanı İsmail Kahraman'dı o dönem. Onun liderliğinde direnişi orada gerçekleştirmişlerdi. Onu başlatan isim olduğu için Özgür Özel, Erdoğan sekiz yıl sonraki bu görüşmede bu ifadeyi kullanıyor. Teşekkür ediyor kendisine.
Şimdi anayasada işte konuşulan başlıklar arasında ama acaba yapılabilir misi var matematik dolayısıyla onunla ilgili bir haber verelim Yeni Şafak'tan. Anayasa için hedef en az dört yüz evet. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş yeni anayasa turu kapsamında Cumhuriyet Halk Partisi'nin ardından dün de DEM Parti, Saadet Partisi ve İyi Parti'yi ziyaret etti. Yeni anayasa için büyük çoğunluklu uzlaşı hedeflerini belirten Kurtulmuş, parlamentoda dört yüzün üstünde bir ittifakta yeni anayasa metninin kabul edilmesi mümkün olsun diye tura çıktım diyor ifadesini kullanıyor. Bu mümkün mü? E, şu an için mümkün görünmüyor çünkü herkesin kırmızı çizgileri farklı. Bunun yapılabilmesi nasıl olacak? Nasıl müzakereyle yapılacak? dört yüz olacak mı? Burada şimdi fotoğraf önemli. İYİ Parti'nin yeni genel başkanı Müsavat Dervişoğlu ve meclisteki İYİ Parti'nin sandalye sayısı tabii ki. Acaba hangi yönde oy kullanacak sorusu var. Ama Müsavat Dervişoğlu dün bu konuşmayı yaparken, Numan Kurtulmuş kendisiyle bu ziyareti yaparken, önceki seçimde İYİ Parti'nin, daha doğrusu Altılı Masa'nın söylediği güçlendirilmiş, iyileştirilmiş parlamenter sisteme bir dönüş olmalı ifadesini yine kullandı. Parlamenter sistem olursa görüşürüz ifadesini kullandı. Dolayısıyla İYİ Parti'nin yeni yönetiminin tavrının eskisinden farklı olmadığı anlaşılıyor bu durumda. Cumhuriyet'teyiz. Kartlar açıldı başlığı var. Ee, otuz bir Mart'ın yarattığı siyasi iklim A K P ve C H P liderlerini sekiz yıl aradan sonra bir araya getirdi. Ee, Özgür Özel'in Erdoğan'a oturma düzeninde yer alan boş koltuğu doğru bulmadığını ilettiği bildiriliyor. İşte az önce de ifade ettik. Bu koltuk sebebiyle, o e, rahatsızlık sebebiyle de e, C H P'ye bir ziyaret yapacak. Erdoğan bunun karşılığını verelim, bu şekilde kalmasın diye bir ifade kullanıyor özel kalem müdürüne söyleyerek. İkinci görüşme Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde olacak bu sebeple. otuz bir Mart yerel seçimlerinden C H P'nin kırk yedi yıl sonra birinci, AK Parti'nin ise yirmi iki yıl sonra ikinci parti olarak çıkmasıyla siyasette diyalog kanalı uzun yılların ardından açıldı. Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Erdoğan'la C H P lideri Özgür Özel'in yaklaşık bir buçuk saat süren görüşmesinin olumlu havada geçtiği söyleniyor. Özel'in başta yargı krizi, ekonomik kriz, emekli maaşları, atanamayan öğretmenler, bir Mayıs'taki engelleme ve A K P'li yönetimlerden kalan belediye borçlarını Erdoğan'ın yeni anayasayı gündeme getirdiği belirtiliyor. Özel'in görüşmede iyimser ayrıldığı öğrenildi. Erdoğan'ın da C H P'yi ziyaret edeceği söylendi ifadesi kullanılıyor ilgili haberde. Cumhuriyet'ten bir haber daha vereceğiz. Atamaya zorluk başlığı, on binler görev beklerken Milli Eğitim Bakanlığı akademi şartı getirmeye hazırlanıyor. Kadrolaşma iddialarının odağındaki mülakatla atama uygulamasına tepkiler yükselince Milli Eğitim Bakanlığı'ndan akademi hamlesi geldi. Bakan Yusuf Tekin atamalar için mezuniyet sonrası eğitimin zorunlu olacağını, öğretmen akademileri kurulacağını açıkladı. Akademi sonrası üç yıllık staj öngörülüyor deniliyor. Bilim dışı taslağa geri çek çağrısı. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan laik ve bilimsel düşünceyi seyrelttiği yeni müfredat taslağı eğitimciler tarafından protesto edildi. Eğitim Sen Türkiye genelinde eş zamanlı basın açıklamasıyla iktidarın siyasi programına paralel olarak hazırlanan müfredatı reddediyoruz tepkisini gösterdi. Zorunlu din dersinin küçük yaştaki çocukları olumsuz etkilediğini belirten uygulamadan vazgeçilmesi için imza kampanyası başlatıldı. İmzacılar çocuk yaşta din öğretisine maruz kalmak, kaygı bozukluğu, uyku bozukluğu, ayrılma anksiyetesi gibi hastalıkları tetikleyebilir ifadesini kullanıyor. Cumhuriyet Gazetesi'nin ilgili haberi. Geçtik diğer gazeteye. Ee, Akşam gazetesinde bir kez daha hatırlatalım. Sizden de yorum gelmişti güne başlarken etiketine. E, yabancı ülkelere Türk futbolcuların gitmesini nasıl karşılıyorsunuz diye soralım. Tabii ki Türkiye'deki futbol ve spor iklimini de hatırlatarak. Bir eleştiri gelmişti izleyicimizden. Ben ayrılmalarını istemiyorum, izlemek, istiyor, izle, izlemek istiyoruz diye. Evet, herkes iyi futbolcuları Türkiye'de de izlemek istiyor ama durum da ortada. Şimdi İngiliz basını Arsenal'in Beşiktaşlı Semih için otuz milyon euroyu gözden çıkardığını yazıyor. Bayer Leverkusen de Fenerbahçeli Ferdi'yi radarına almış durumda. Takımlar sıralanmış Semih Kılıçsoy için özellikle ligin ikinci yarısından sonra Beşiktaş'ın da bu durumu ortaya çıkınca e, gücü ve e, o futbol tekniğiyle herkesin gözdesi haline geldi. Genç Semih, Semih Kılıçsoy, Atletico Madrid'in, Sevilla'nın, Borussia Dortmund'un, Leipzig'in, Arsenal'in ve Tottenham'ın gözdesi olduğu söyleniyor şimdi. Diğer taraftan Ferdi Kadıoğlu zaten geçtiğimiz yıldan beri üstün bir performans sergiliyor. Liverpool, Arsenal, West Ham, Borussia Dortmund, Napoli ve Leverkusen'in izlediği ve takipte olduğu söyleniyor. Yaz transfer dönemi bakalım nasıl geçecek e, bu konuda. Özellikle Avrupa Şampiyonası'nda olunca tabii ki Avrupa Şampiyonası'nda da bu oyunu sergilerlerse sadece Ferdi ve Semih için söylemiyoruz. Diğer futbolcular, Türk futbolcular için geçerli işte Abdülkerim'den Galatasaraylı, diğer taraftan İsmail'in Fenerbahçeli söyleniyor. Beşiktaş'ta yine futbolcular var. Bakalım nasıl bir tablo ortaya çıkacak. Eurovision'da Filistin bayrağı, bir Filistin yasağı başlığı var. E B U, İsveç'te Malmö kentinde on bir Mayıs'ta yapılacak Eurovision şarkı yarışmasında davetlilerin Filistin bayrağıyla Malmö Arena'ya alınmayacağını duyurdu. Filistin yanlısı gruplar arena önünde protesto düzenleyecekler başlığı var ilgili haberde. Nasıl olur haberi Akşam gazetesinden antik yola beton başlığıyla duyurulmuş. Bakalım ayrıntısına. Aydın'da iki bin beş yüz yıllık antik yola beton döktüler. Kültür Bakanlığı tahribatı düzeltmek için devreye girdi. Aydın Beşparmak Dağları Latmos bölgesinde yer alan ve antik kentleri birbirine bağlayan taş döşeme yolun bir kısmına dökülen beton kaplama dikkat çekiyor. bin dokuz yüz yetmişte keşfedilen antik yoldaki tahribat bakanlığa bildirildi. Kültür Varlıklarını Koruma ve Bölge Kurulu uzmanları yerinde inceleme yaptı. Kaplama yapılarak tahrip edilen yolun tekrar eski haline getirilmesine karar verdi. Beton dökenlerin cezalandırılmasını istedi deniliyor. iki bin üç yüz seksen altı metrelik antik yol Karpuzlu'ya bağlı Tekeler Mahallesi'nden Alinda Antik Kenti'ne kadar uzanıyor. Nasıl yapabiliyoruz bunu? Hayret edilecek bir durum. Nasıl olur haberlerinden biriydi Akşam gazetesinde. Postaya geldik. Postada Esila'nın resmi hayata bağladığı manşeti var. Ankara'da beş buçuk yıllık bekleyişin ardından kalp nakli olan ve bir gün sonra hayatını kaybeden Esila Tüfekçi'nin aynı hastanede beyin ameliyatı olan sekiz ay tedavi gören Ahmet Ataş'a çizdiği resimle moral vererek hayata tutunmasını sağladığı ifade ediliyor. Ankara Üniversitesi Cebeci Çocuk Hastanesi'nde kalp yetmezliği tedavisi gören Elisa Tüfekçi on altı yaşında yıllarca nakil bekledi. Resim ve videolarla çektiği organ bağışı ile ilgili videolarıyla gündeme gelmişti. Genç kıza tam da uygun kalp bulunmuştu ki durumu ağırlaştı. Yapılan kalp ameliyatına rağmen hayata tutunamadı. Memleketi Rize'de toprağa verildi Esila. E, beyin ameliyatı sonrası aynı aileden sekiz ay tedavi gören Ahmet Ataş'a da çizdiği resim ve arkadaşlıkla moral verdiği anlaşılıyor. E, ilgili haberde Posta Gazetesi bu şekilde duyurmuş. Şimdi Türkiye Gazetesi'nde önemli bir başlık var. Otomobili Emin yedi başlığı. yedi Emin otoparklarında organize işler deniliyor. Binlerce aracın ortadan kaybolduğu yedi Emin otoparklarında dönen dolapları araştırdık. Hırsızlık çetelerinin nasıl vurgun yaptığını deşifre ettik. İkinci el otoda fahiş zamları dizginlemek için yedi Emin otoparklarındaki araçlar piyasaya sürülecekti. Ancak otoparklardaki araç sayısı devletin kayıtlarına göre yüz bin eksik çıktı. Güvenilir diye milyonluk araçların emanet edildiği yedi eminler meğer hırsızlar için en karlı ve sıfır riskli bir alan haline gelmiş. Çeteler iki farklı yol kullanarak milyarlarca liralık vurgun yapmış. İlk yol şu: en az üç yıl bekleyen birden çok hacizi olan araçlar bulunuyor. Otopark işletmecisiyle anlaşılıp sahte imzayla vekalet çıkarılıyor. Borçları ödenip hacizi kaldırılan araç parktan çekildikten sonra çete üyeleri arasında birkaç defa alınıp satılıyor. Son olarak da bir kurban bulunup otomobil ona satılıyor. İkinci yoldaysa satış yok, araç parçalara ayrılıp piyasaya sürülüyor açıklaması yapılıyor. Hakikaten son derece önemli bir başlık. E, bununla ilgili bir nasıl açıklama gelecek bakalım. Son vurgun Yalova'dan deniliyor. Borcu ödedi, alıcı, e, aracı alamadı. Yalova'da haczini kaldırdığı aracını alamayan, almaya giden vatandaş otomobili bulamayınca şikayetçi oldu. Aynı otoparktan üç yüz aracın iç edildiği belirlendiği haberi var. Ticaret Bakanlığı'nın yeni taslağına göre bayiler aracı aldıktan sonra zam yapamayacaklar. Vergisini ödenen araç en geç on beş gün içinde teslim edilecek. Tüketicinin ön ödeme miktarı araç bedelinin yüzde onunu aşmayacak. Taşıt er geç, en geç kırk beş gün içinde teslim edilecek ve satıcı herhangi bir ad kullanarak ek ödeme isteyemeyecek başlığı var. Bayideki araca zam yasağı yolda deniliyor. Şimdi bu da önemli. Nedir o? E, parası olabilen otomobil almak istediğinde, e, Motosiklet almak istediğinde ismini yazdırıyor. Çünkü artık mağazalarda, otomobil yerlerinde, satış noktalarında araç bulmak zor. Avrupa'dan, yurt dışından gelen araçlar için özellikle işte şu tarihte gelecek diye size bir aracı yazıyorlar. Ama o tarihte bir milyonsa araç gelene kadar belki bir buçuk milyon oluyor. Ya da şu vergisi geldi, zaten dolar euro bu kadar yükseldi diye insanların en büyük tedirgin olduğu noktalardan birisi. İşte bu bazen bir dolandırıcılık yöntemi de olabiliyor. Çünkü araçları bir yere koyup saklayıp işte gelmedi denilerek o zam yapılıp ondan sonra yapılıyor bu. Bunu engellemek için yapılan bir adım, atılan bir adım. Ama hatırlatalım, e, her şey mümkün ülkemizde bildiğiniz gibi. Yine bir adım atılmıştı hükümet tarafından. İkinci elde böyle bir tabloyu engellemek için sıfır araçların satışına yönelik ikinci elde de böyle bir altı bin kilometre zorunluluğu getirilmişti bildiğiniz gibi. Ama altı bin bir kilometre diye ilana çıkılıyor. bin kilometrelik araç satılıyor. Hala yapılan bir durum. Burada da acaba hukukun arkasından dolanma olacak mı? Bir soru işareti diye o başlığı da bırakalım. İsimler de politikada değişecek. Erdoğan, kurmaylarına yerel seçimler için bütün sorumluluğu bana yüklemek isteyenler var. Ben tek değildim, hepimiz sorumluyuz dedi. AK Parti'deki değişimin isimlerle sınırlı kalmayıp bakış açısının da yenileneceği yorumları yapılıyor ilgili haberde. Son gazete Yeni Birlik Gazetesi. Yeni Birlik Gazetesi'nde dış politikadan bir haber verelim. Eurofighter almak istiyoruz. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler F on altı ve Eurofighter konusunda Amerika ile F on altı süreci olumlu ilerliyor. Amerika'da yetkililerle temaslar sürüyor. Eurofighter almak istiyoruz. Alman dostlarımızın takıldığı bazı hususlar var açıklaması yapılıyor. Almanya Cumhurbaşkanı'nın geçtiğimiz hafta yaptığı ziyarette de gündem maddelerinden biriydi bu konu bildiğiniz gibi.